Hazretlerimiz rahmetli Hızır Efendi'ye nişanlıyken hep dermiş ki evliya da olsa ille bir şey duyacaksın ondan dermiş. Her zaman bunu söylermiş ama. Evliya da olsa ille bir şey duyacaksın ondan. Evet. Evlendikten sonra da sonrasında da duyacaksın ille bir şey. E o zaman niye hocam dindar ile evlenelim ki biz? İşte orayı iyi anlamak lazım. Mesela bir doktorla evlendiniz. Doktorla evlendiniz diye hiç hasta olmayacak mısınız şimdi? Hastalığın önünü mü kestiniz? Efendim?
Hayır.
Bir mühendisle evlendiniz. İnşaat mühendisi. Eviniz hiç boyası eskimeyecek mi artık? Eskiyecek mübarek. Hasta da olacaksın ama eşin doktorsa biliyorsun hangi hastalığa ne zaman nasıl müdahale edeceğini, başkalarına nispette daha kendini emniyette hissedersin. Doğru değil mi? Eşin doktor, dolayısıyla o seni tedavi için başkalarından daha güzel seninle alakadar olacak etmesini bilirsek Cenab-ı Hak bize muazzam bir gönül ikram eder.
Bazı sıkıntıları Allah'a havale hastalık.
O zaman her aşamada gönlümüzün suyu artar. Mesnevi'den nakil yapardı Efendi Hazretlerimiz. Derdi ki bir avuç sokakta birikmiş suya ufacık bir taş atsanız hemen bulanır. Bir kurbağa bir göle zıplasa göl bulanır. Ama denize zıplasın bakalım. Bütün kurbağalar denize girse hiçbir şey olmaz. Neden acaba? Suyu fazla da ondan. Bizim çabuk sinirlenmelerimiz, öfkelenmelerimiz, kinlenmelerimiz, küsmelerimizin sebebi hep etrafımızdaki olumsuzluklar değil. Zaten Allah Celle Celaluhu bize Müslüman oldunuz diye bal kübüne düşeceksiniz demiyor. Bal kübüne düşeceksiniz demiyor. İlla sıkıntı yaşayacaksınız.